Bismillah, Allah Allah. Ey evvellerin evveli, ahirlerin ahiri. Ey nur üstünde nur olan, ey kainatı nuruyla çepeçevre kuşatan. Ey Rabbül Alemin sana hamd, iki cihan serveri, gönüller güneşi, alemlere rahmet olarak gönderdin Muhammed Mustafa'ya ve onun temiz pak ehli beyti olan Ali el Murteza'ya, Fatıma Zehra'ya, İmam Hasan-ı Mücteba, Şah Hüseyin Deşti Kerbela'ya selam ve salavat olsun. Ya Rabbi, ey uluların ulusu, niyet ettik Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin türbesini ziyaret etmeye. Sen niyetlerimizi dergâh izzetinde kabul eyleyesin. Sağa gidip selametle dönmeyi nasip eyleyesin. Kazayı, belayı, afeti, tufanı, gamı gazafeti bizlerden ve cemi cümle insanlıktan uzak eyleyesin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masumu pak, 17 kemerbest, kırkların üstümetleri üzerimizde hazır ve nazır olan. Erenler, gerçekler bizlere kol kanat gereler, amana noksana uğratmayalar. Cenab-ı Hak bizi Muhammed Mustafa'nın şefaatine, Ali el Murteza'nın himmetine nail eyle. Fatma Ana'nın darından, didarından, katarından ayırmaya. İmam Hasan, İmam Hüseyin, Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin sevgisine dahil eyle. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Gerçek erenlerin demi devranına hu.